Arkadaşlar şu an burada köpekler var. Bakın bir tanesi bu.
Kenara gel, kenara gel.
Böyle. Küçük küçük. Seveyim mi?
Sevme sevme dur. Gel kenara gel.
Bakın buradalar.
Arabalar falan gelir.
Falan. Aslında çok tatlışlar. Bakın. Bir tanesi burada. Bakın. Burada şu an köpüşü var.
Ne bekliyorsunuz ortak?
Öyle bak. Bir tane de oradan geliyor bakın.
Yavuz kenara gel. Arabalar geliyor gel.
Yavuz kenarda dur.
Ama bir tane de oradan geliyor. Bak bak bak.
Tamam gelsinler oğlum.
Arkadaşlar bir tane burada var. Zaten bunu gösterdim. Bak bir tane geldi.
Hadi. Tutayım ben seni. Sevme sevme bırak delidir. Arkadan bir tanesi geldi.
Bakın bir tane daha geldi. Ana! Ana!
Annem anne.
Annem!
He gel.
Size kurban olurum.
Gel sapıtma.
Ay nasıl acıkmışlar yavrum, gelin gel.
Size kurban.
Tamam öbür tarafa, öbür tarafa, karşıya, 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 karşıya. Karşıya bekle.
Bak bak Allah!
Gel.
Bekle karşıya.
Yavuz kenarda dur, arabalar geçiyor.
Ay. Tamam.
Yavuz kenarda dur. Bekle. Kenarda dur.
Yavuz bu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Dur.
Çık çık.
Bu tarafa gel.
Anam! Bakın arkadaşlar. Habire bana geliyor. Ya.